Mozaik Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğruların birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Bakalım doğrular birbirlerine göre kaç farklı durumda incelenir? Haydi hazırsanız başlayalım. Doğruların birbirine göre durumları. Haydi gelin bakalım nasılmış bu durumlar. Aynı düzlemdeki iki doğrunun birbirine göre durumları neymiş? Aynı düzlemde bulunan iki doğru birbiriyle paralel olabilir. Paralel doğrular bir açı oluşturmazlar. Neden? Çünkü bu adamların arasındaki mesafe hep sabit. Paralel doğrular arasındaki mesafe hep sabit olacağı için birbirlerine hiçbir zaman bakın yaklaşmazlar ya da birbirlerinden uzaklaşmazlar. Birbirlerine yaklaşmadıkları için de kesmediklerinden dolayı açı oluşturmazlar. Doğruların arasındaki mesafe hep sabittir ve sembolümüz neydi? Paralellik sembolü bu şekilde gösterecek. Şimdi elimde bir D doğrusu var, bir de E doğrusu var. Diyorum ki D doğrusu paraleldir E doğrusuna diyeceğiz. Peki iki doğru aynı düzlemde birbirlerini bir noktada kesebilir. Gördünüz mü? Burada bir K doğrusu var ve L doğrusu var. Bu doğrular birbirlerini A noktasında kesmişler. Peki biz bu doğrulara ne diyeceğiz? Kesişen doğrular diyeceğiz. Bu doğrular yandaki şekilde de gördüğünüz gibi A noktasında kesişmiş. Tek bir noktada kesişir, bir daha da birbirlerini kesmezler gördüğünüz gibi. Peki aynı düzlemde bulunan iki doğru dik olarak kesişebilir. Dik kesişen doğrular kesişen doğruların özel bir halidir. Şimdi bakın X ve Y doğrusu da aslında bir kesişen doğru. Tek farkı ne biliyor musunuz? Bunlar birbirlerini dik kesmiş. Yani ben aslında bunların birbirini dik kestiğini bildiğim için bunlar için X ve Y dik kesişen doğrulardır diyorum. Ama aslında kesişen doğrular desem de X ve Y için bir şey değişir mi? Değişmez. Sadece bunların dik kesiştiğini belirtiyoruz. Aradaki fark bu. Sadece kesişen doğruların özel bir hali olarak az önce de söylediğimiz gibi tanımlayabiliriz. Peki çakışık doğrular neler? Aynı düzlemde bulunan iki doğru bütün noktaları eşitse, ortaksa, bütün noktaları ortaksa bu doğruların, bunlar çakışık doğrulardır. Bakın çakışık doğruların tüm noktaları ortaktır. İncele bunu. Bak E doğrusunu uzatabilirim değil mi? Şimdi zaten okla göstermek ne demekti? Sonsuza kadar gidiyor demekti. D doğrusunu da bakın uzatıyorum. Bunları uzattığımda görüyorum ki aslında bütün noktaları birbirlerinin üzerinde. Yani bütün noktaları ne? Ortak. Biz bu doğrulara ne diyeceğiz? Çakışık doğrular diyeceğiz. Peki gelelim aşağıdaki örneğimize. Aşağıda verilen doğruların birbirine göre durumlarını sembol kullanarak gösteriniz demiş. Şimdi elimde bir PR doğrum var bakın. Bir de ST doğrum var. Birim karelere bakın. Aralarındaki mesafe hep 2 birim değil mi? Bu mesafe hiç değişmiyor. Sabit mi? O zaman bu iki doğru birbirine ne? Paralel. Bunu nasıl göstereceğim? PR Paraleldir ST'ye şeklinde göstereceğim. Peki B'ye geldim. B'de de iki doğru var ve bakın bunların kesişen doğruları olduğunu görebiliyorum. Bir doğrum AB, diğer doğrum da KL. Bunlar tek bir noktada kesişmiş mi? Ama nasıl kesişmiş? Dik kesişmiş değil mi? Burada bana sembolle dik kesiştiğini söylüyor. O zaman ben diyorum ki AB doğrusuyla KL doğrusu kesişen doğrudur. Ama bunlar birbirini dik kestiği için şu şekilde gösterebilirim. Hatırlayın, bizim diklik sembolümüz ters büyük T'ydi. AB doğrusu diktir, KL doğrusu şeklinde gösterebiliriz. Peki AB ve CD doğrularına bakalım şimdi. Elimde bir AB, bir de CD doğrum var. Aralarındaki mesafenin sabit olduğunu görebiliyor muyuz? O zaman diyorum ki AB doğrusu paraleldir CD doğrusuna. İndim D şıkkına bakıyorum. Bakın bunlar da yine nasıl kesiyor birbirlerini? Dik kesiyorlar değil mi? Sembolümü görüyorum. Bu ne? DC doğrum. Bu da AB doğrum. Bu ikisi kesişen doğrulardır. Birbirlerini dik keserler. AB diktir DC doğrusuna deriz. Yan tarafta E şıkkında da bakın doğruların paraleldir. Mesafeleri hiçbir şekilde değişmiyor aradaki uzunluğa görecek olursak. Bu durumda AB ve DC doğrularına bakacak olursam bu doğrular birbirlerine paraleldir diyebiliriz. F şıkkında da gördüğünüz gibi doğrular birbirini dik kesmiş. Burada zaten bana dik kestiğini gösteriyor. EF doğrum şurada. Benim bir de YZ doğrum var. Diyorum ki EF doğrusu paraleldir YZ doğrusuna. Şimdi ne diyoruz? Doğrular birbiriyle çakışık olabilir iki doğru. Bütün noktaları ortaktır. Ya da ne diyorum? İki doğru birbirine dik kesiyor olabilir. Ya da sadece herhangi bir noktada kesiyordur. Dik kesmek zorunda değil. Bunlara ne diyoruz? Kesişen doğrular. Eğer dik kesişiyorsa da dik kesişen doğrular diyorum. Ya da doğrular birbirini hiçbir şekilde kesmiyordur. Aralarındaki mesafe sabittir. O zaman da paralel doğrular deriz. Yani iki doğrunun birbirine göre 3 tane durumu varmış. Peki yanda verilen doğruların ikişerli durumlarını aşağıdaki maddeleri yazarak belirtiniz. Sembol kullanabildiklerinizde sembolle gösterimde yapınız diyor. Bunu ödev olarak bırakıyorum. BC ve CD doğrusu, CD, BD doğrusu, doğruların her birini gözlemleyin. Bunlar birbirine paralel mi? Bunlar birbirini dik mi kesiyor? Lütfen inceleyin. Sadece doğruların noktalarına göre adlandırdığımızı unutmuyoruz. A, B, C, D bunlar neler, hangi doğrular ve birbirleri arasındaki durum ne? Dikkat edin. Şimdi 3 için ne demiş? Aşağıda iki doğrunun farklı şekilde kesişimleri verilmiştir. Bu kesişimlerde oluşan açıları ölçerek açı türlerini ve sayılarını şekillerin altına yazınız diyor. Şimdi burada sizin evde açı ölçerle durup Bu oluşan açıları ölçmenizi ve kaç derece geldiğini bulmanızı istiyorum. Ben burada sadece kaç adet açı var bunu görebilirim. Onun dışında açı türlerini söyleyemem çünkü açıları kestiremiyoruz. Ne yapacaksınız? Her bir oluşan, bakın şurada her oluşan farklı renkte çizmeye çalışıyorum. Her oluşan açıyı evde ölçeceksiniz. Sonra diyeceksiniz ki bu ölçtüğüm açı dar açı mı, geniş açı mı, türü ne, dik açı mı? Bunların hepsine bakıyorsunuz, tamam mı? Yan tarafta da bakın 4 tane açı oluşmuş. Bu oluşan 4 açıyı aynı mantıkla incelemenizi istiyorum. Bu oluşan açılar neler? Dar mı, geniş mi? Her neyse bunları evde ölçüyorsunuz. Yani ben burada 4 tane açı oluştuğunu görebiliyorum ama açıları ölçemeyeceğim için bunlar sizin ödeviniz. Açılarınızı ölçüyorsunuz. Bu açıların türlerine yazıyorsunuz. Kaç derece olduğunu da gösteriyorsunuz. Peki geldim. Bana diyor ki aşağıda kareli zeminde verilen D ve K doğruları için istenen çizimleri yapınız. AB doğrusuna paralel olan ve M noktasından geçen bir doğru çizmemi istiyor. Şimdi M noktası neresi burası? Bu noktadan geçecek ve AB'ye ne olmak zorunda? Paralel olmak zorunda. O zaman mesafeyi ne yapmalı? Korumalı değil mi? Gelin çizelim. Birim kareler üzerinden gidip AB arasındaki mesafeyi koruyacağım şekilde biraz daha, evet, şu şekilde bir doğru çizersem eğer M noktasından geçti bakın oluşturduğum doğru ve AB doğrusunda ne? Paralel. Aralarındaki mesafe hiçbir zaman değişmiyor. Peki yan tarafta ne diyor? CD doğrusuna dik olan bir doğru çiziniz diyor. Altta bir CD doğrusu var. Bu doğruya dik olan bir doğruyu gelin yine birim karelerden faydalanarak çizelim. Şu şekilde indirdiğim doğru dik bir doğru olsun. Siz bunları evinizde cetvelle daha rahat bir şekilde paralel olup olmadığını ölçerek çizebilirsiniz. Peki geldim aynı düzlemdeki 3 doğrunun birbirine göre durumlarına. Şimdi 3 doğru birbiriyle paralel olabilir. Ne yapmış? Bakın elimde D, E ve F doğruları var. Bu 3 doğru birbirine nasıl paralel? Neden? Çünkü bu adamlar birbirlerine yaklaşmıyorlar. Bakın aradaki mesafe D ve E arasında da ya da bakın E ve F arasında ya da D'den E'ye, gördünüz mü mesafeyi? D'den E'ye yeşille çizdiğim o bölgede de hep aynı. Bu doğrular birbirlerine asla değmiyorlar. Bu doğruların arasındaki mesafe sabit. O yüzden 3 doğru birbirine paralel olabilir. Geldim. 3 doğru birbirini tek bir noktada kesebilir, değil mi? 3 doğru tek bir noktada kesişebilir. O zaman diyorum ki O noktasında A, B ve C doğrular Kesişiyor. Yani 3 doğru birbiriyle kesişebilir, 3 doğru birbiriyle paralel olabilir. Peki gelelim aşağıdaki örneğe. Aşağıda 3 farklı doğrunun bir noktada kesişimlerine ait farklı durumlar verilmiştir. Bu durumlardan oluşan açıları ölçerek açı türlerini ve sayılarını şekillerin altına yazmamızı istiyor. Şimdi burada tabii ki açıları ölçemem ama bu üç doğrunun kesiştiğinde oluşan açıların türlerini söyleyebiliriz. Gelin. Siz evde bunları ne yapacaksınız? Açıları ölçeceksiniz. Ona göre türlerini daha rahat göreceksiniz. Şimdi bak, bu açılar 3 tane doğru kesiştiğinde kaç tane açı oluşuyor? Bak 1, 2, 3, 4, başka ne oluşuyor? 5 ve gördüğün gibi 6 tane açım var. Şimdi 6 tane açı oluşuyor mu? Peki bu açı türleri ne? Bu 6 açının 6'sı da arkadaşlar dar açı. Bunu birim kareler üzerinden de izleyebilirsiniz. Bakın şurada oluşturmuş bir dar açı. Ya da şu şekilde yine oluşan açı dar. İnceleyin bakın şurası yine dar açı. Kontrol et. Burada oluşan açı yine dar. Ya da şurada bak tekrar bir dar açın var. 6 açımın 6'sı da nasıl bir açı? Dar açı. Ben buraya diyorum ki 6 adet dar açı oluşmuştur. 3 doğru bir noktada kesiştiğinde 6 dar açı oluşturuyor. Ama bu 6 açının da ne olduğunu siz evde iletkiyle çok rahat bir şekilde ölçebilirsiniz. Peki yan tarafa geldim, yine bir kesişme var. Yan tarafa incelersek eğer, bakın bu sefer oluşan açıları inceleyin. Oluşan açılarım neler? Şurada bir açı var. Şurada başka bir açı var. Ya da şurada bir açı var. Burada da bir açı var. Bu çizdiğim turuncuyla pembe çizdiğim açıların dar açı olduğunu görebiliyor muyuz? Bakın dar açı olduklarını görülüyor değil mi? Şu kollar onların dar olduğunu zaten bana gösteriyor. Oluşan açıların dar olduğunu biz çok rahat bir şekilde burada görebiliriz. O zaman ben şunu diyebilir miyim? 4 adet dar açım var. Peki o diğer açıya bakın. Orada bir tek bunlar yok. Bak burada bir de dik açın var, gördün mü? Çapraz olan iki açı da dik açı. O zaman ben 4 tane dar açım var. Bir de ne diyorum? 2 adet dik açım olduğunu söyleyebiliyorum. Bu açıları ölçebilirsiniz. Dar açıları evde iletkiyle ölçün ve kaç derece olduğunu görün. Şimdi aşağıda verilen doğrulardan birbirine paralel olan 3 doğruyu belirleyerek sembolle gösteriniz diyor. Bunu size ödev olarak bırakıyorum. Hatırlayın, doğru olduğu için kollarını uzatabilirsiniz. Birbirlerini kesip kesmediğini inceleyin. Ya da birbirleriyle aralarındaki mesafeye bakın. Bakın AB ve CD doğruları birbirlerini kesiyorlarmış, paralel olamazlarmış mesela. Diğer doğruların da kollarını uzatarak birbirleri arasında paralellik var mı? Zaten birim kareleri kıyaslarsınız. Aralarındaki mesafe sabitse her mesafe kaç birimse eşit olmak zorunda. Burada 3 doğruyu bulun. Birbirine paralel doğrular kimlermiş? Ödev olarak size bırakıyorum. Peki gelelim aşağıya. Bilgi kutumuzda ne diyor bizden?
Aynı düzlemde bulunan 3 doğru birbirleriyle ikişer ikişer farklı noktalarda kesişebilir. Şimdi bakın elinizde 3 tane doğru var. Şurada bir AB doğrunuz var. Noktalara bakın, A ve B noktaları. Şurada AC doğrunuz var. A ve C üzerinden geçen, bir de B ve C üzerinden geçen BC doğrunuz var. Gördünüz mü? Bu üç doğru birbirini üç farklı noktada kesmiş ve zaten gördüğünüz gibi de üçgen oluşturmuş. Bir düzlemde, aynı düzlemde üç farklı noktadan üç doğru kesişebilirler. Gördüğünüz gibi biz burada ne oluşturmuş olduk? Şu içerideki bölge bizim üçgenimiz oldu. Peki aşağı indim. Aynı düzlemde bulunan 3 doğrudan ikisi birbirine paralel olup üçüncü doğru bunları kesebilir diyor. Paralel doğruları kesecek ikinci geçen doğruya kesişen doğrular denir. Bak ben bu doğruları adlandırıyorum. Bu doğru A doğrusu, bu doğru da B doğrusu olsun. Anlaştık mı? Dışına yazdım ve küçük harfle belirttim. Şimdi A doğrusuyla B doğrusu birbirine paralel. Peki bakın şu MN doğrusuna ikisini de kesiyor ya. O yüzden MN doğrusu kesen doğrudur. O paralel olan doğruları kestiği için MN doğrusuna kesen doğru diyeceğiz. Aynı düzlemde bulunan 3 doğru birbiriyle çakışık olabilir. Bu doğruların tüm noktaları ortaktır diyor. Bakın aslında iki doğru da birbiriyle çakışıktı hatırlarsanız eğer. Burada 3 doğrunun da kollarını uzattığınızda aslında birbiriyle çakışık olduğunu görüyorum. Diğer doğrumu da bakın istediğimde uzatabilirim. Bütün noktaları aynı değil mi? Doğruları, bu üç doğruyu da oluşturabilmek için kullandığım bütün noktalar aynı noktalar. Çünkü bu doğrular üst üste. Yani üç doğru birbirine paralel de olabilir, birbirini kesiyor da olabilir ya da birbiriyle çakışık olabilir. Tıpkı iki doğru arasında olduğu gibi onlar da paralel, kesişen ve çakışık doğrular olabilir. Şimdi aşağıda verilen cümlelerde boşlukları şekle göre uygun ifadelerle doldurunuz demiş. PR ve KL doğruları birbirine paralel. Bakın adım adım inceleyin. PR ve KL doğruları, evet bunlar birbirine paralel. ST doğrusuysa bu doğruları kesen bir doğrudur. Bakın ST dediği de şurada kesen doğrumuz var. Güzel. ST ile PR doğrularının kesiştiği nokta. ST ile PR'ye geliyorum. ST ve PR bakın şuranın kesiştiği yerden bahsediyor. Kesiştiği nokta ne noktasıdır? Bakın bu adam M noktasında kesişmiş. O zaman bu boşluk M olmalı. Peki ST ve KL doğrularının kesiştiği yere bakın. Bu sefer ST ile KL'nin kesiştiği yere bakıyorum. Bu da N noktası olmalı. Peki ST ile PR doğrularının kesişimiyle nasıl bir, bakın dar ve geniş açı olduğunu söylüyor ama kaç adet olduğunu soruyor bana. ST ile PL doğrularının kesişmesine bakıyorum. ST ve PR'ye bak. Burada iki tane dar açın oluşurken iki tane geniş açın oluyor. Gördük mü? O zaman diyorum ki iki dar ve iki geniş açı oluşmaktadır. Bak aynı şekilde ST ve KL doğruları, bu sefer aşağıdayım.
Bakın burada da yine iki tane geniş, iki tane dar açın oluşuyor. O zaman ST ve KL doğruların kesişmesiyle iki dar, iki tane de geniş açı oluşmaktadır diyeceğim. Peki 8. soruyu size ödev olarak bırakıyorum. Aynı düzlemde bulunan 3 doğrunun kaç farklı durumda oluşabileceğini yazarak gösterin, örnek de verin. Neler olabilecekmiş bunları yukarıda anlattık zaten. Geliyorum aşağıya. Aşağıda kareli zeminde verilen doğrulardan birbiriyle çakışık olan 3 doğruyu belirleyiniz diyor. Çakışık olması üst üste olması demekti. Bakın burada inceliyorum. AB ile EF'yi kollarını sonsuza kadar uzattığımızı hatırlıyoruz değil mi? Bakın AB'nin kollarını sonsuza kadar uzattığımda EF ile çakışık olduğunu görebiliyorum. O zaman AB ve EF doğruları çakışıktır. Ama soru benden ne istiyor? Burada 3 tane çakışık varmış. 3 çakışık doğruyu bul diyor. Benim bulduğum kaç doğru? 2. O zaman 3 tane çakışık doğru var bu soruda. Bunu da size ödev olarak bırakıyorum. Bunlar hangi doğrular? Lütfen bulun ve aşağıya yazın. Evet, bu derslik buraya kadardı arkadaşlar. Sorularımızı çözmeyi, kazanım sorularını ve verdiğim etkinlik sorularını çözmeyi unutmuyorsunuz. Kafanıza takılan bir yer olursa videoyu tekrar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.